Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Seksenler dizisinde oynadığınız karakteriniz nasıl?
80'lerde Seyfi karakterini canlandırıyorum. Seyfi aslında özünde iyi bir adam, namuslu bir adam ama biraz topluma göre ters düşebilecek yapıda bir tip. Kendisinden hiç taviz vermiyor. Aslında ben o durumunu da seviyorum. Yani başkaları onu hoş görsün diye yalakalık yapmıyor. Kendi bildiğini okuyor. Ben de bu durumunu seviyorum.
Peki oynadığınız karakterin kendinize benzettiğiniz yönleri neler?
Benzettiğim yönü ben de dünyayı aslında biraz Seyfi gibi bakıyorum. Daha böyle doğru taraftan bakıyorum. Dünyanın e, hoş olmayan taraflarını açıkça sergilemek istiyorum. Seyfi de bunu fazlasıyla yapıyor. Hoşuna gitmeyen şeyleri açıkça söylüyor. Biraz da e, özgür davranıyor. Bu özgürlük bazen insanları sıkabiliyor ama hayatın tadını çıkartmaya çalışan bir tip. Ben de bunu seviyorum.
Oynadığınız karakterin beğendiğiniz ve beğenmediğiniz yönleri.
Ya beğenmediğim yönü e, sadece biraz yüzsüz olması, <laughs> her tarafa girip çıkması, her konu
Düşünmüyor musunuz acaba ya? Böyle bir şey var mı ya?
Kemal Bey, buyurun.
Ya siz buyurun.
Düşüncelerinizi alalım.
Çok güzel ya vallahi.
Cüneyt Bey.
Abi ekmek vermiyorlar bana ya.
Abi vallahi çok az ekmeğimiz var.
Nasıl çok az ekmeğimiz var abi?
Abi şu kadar abi çeyrek ya. İki tane yumurta yiyeceğim şurada ya.
Afiyet olsun abi ne demek.
Ne demek efendim?
Abi gözünüzü seveyim ya. Biraz sessiz abi ya. İçeride sanatçılar bana kızıyor abi ya.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ha?
Ne iş yapıyorsunuz?
Sanatçı komiseri.
Bilecik, Bilecik, Bilecik turne. Abla Bilecik'te. Geç ablam geç. Geç geç. Bilecik, Bilecik. Abi.
Bilecik mi?
Ha, Bilecik canım.
Turne mi?
Turne turne turne.
Nereye gidiyoruz turneye?
Bilecik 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 canım Bilecik.
Bilecik.
Bilecik. Geç ablacığım arkaya geç. Arkaya. Abicim sen en arka dörtlüye otur ancak. Tamam. Ama Bilecik turne.
Nereye, nereye gidiyoruz? Nereden Bilecik?
Nerede? Aa, <laughs> Çok güzel. En arkaya dörtlüye uzan abi. Bilecik abicim. Abicim gel. Gel abi olsun gel gel. Gel abicim atla. Gel. Bilecik bu abla. Ya seni almak istemiyorum.